Merhaba arkadaşlar, benim adım mister Yucel ve bugün sizlerle Minecraft M C S G Chest Rotası'nın ilk bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben dediğim gibi bu seriyi em, kafam esince çekeceğim demiştim. Kafam esti yani. <laughs> Bugün em, hani ayda ayda bir çekeceğim yani anlayacağınız. Ayda bir çekeceğim ben e, M C S G Chest Rotası'nı. Anlayacağınız öyle. E, şimdi bugünkü tanıtacağım map Al- Alaskan Village'de. Ay hacı ayıptır, videodayız. Şuraya koyalım. Alaskan Village arkadaşlar, e, M C S G'de Minecraft'taki Minecraft'ta rotaları olmayanlar için e, rota gösteriyorum. Yani map'i tanıtacağım. Arkadaşlar e, Minecraft'ta rotası olmamak çok kötü bir şey yani. Tier iki tier bir açmayınca e, bilirsiniz ki hmm, full leather set oluyorsunuz yani böyle kötü armorunuz oluyor. F N S falan tier iki'den çıkıyor benim bildiğim. Neyse e, başlayalım hemen. Alaskan Village map'inde ortaya koşun. Bir chest alın yani, en azından alın yani. Almanızı tavsiye ederim. Sonra şu tarafa doğru ilerleyin. Hemen şuradaki tier one'dan bir e, kılıç bulun. Ve e, sonra kılıç çıkmazsa buraya gelin. Olta falan çıkarsa oradan. Kılıç buradan bulursunuz. Ve e, köprüdeki chest alanları falan kesin. Sonra gelin şu tarafa şöyle. Buradaki e, tier iki'yi alın. Buradaki tier iki'den Gapple falan çıkıyor genelde. Arkadaşlar yeni text pack'indeki Gapple yani çok hoşuma gidiyor benim. Gördüğünüz üzere Golden Apple'da bu. Hani güzel text pack olduğunu düşünüyorum. Eve, şu evdeki tier one'ı almanızı tavsiye ederim hemen. Buradan hemen alın ve şuradan yardırın şu tarafa doğru. Basın basın basın. Yol, yolunuzun üstündeki tier one'ları almayı unutmayın burada. Sonra arkadaşlar e, iki tier, buradaki burada üç tier iki açacaksınız. Buradaki bir kere buradaki bir tier iki'yi alın. Oradaki tier iki'yi aldıktan sonra gelin şuradaki bir tier one'ı alın. Sonra buradan gelin aşağı atlayın. Buraya girin. Burası şöyle kapalı olacak. Açın burayı. Burası da böyle kapalı olacak. Buradaki tier iki'yi alın. Üçüncü tier iki'mize ilerleyelim. <coughs> İşte burada kulaklığımda Logitech H yüz on otuz dört mü otuz beş mi nedir abi? Bilmiyorum. Sonra gelin şuradaki tier iki'yi alın arkadaşlar. Sonra şu tarafa doğru ilerleyin. Ee, buraya doğru böyle bu taraftan. Ee, yol üstündeki tier one'ları alın da şu, şu an tier bir yok. Mesela bakın. Şuradaki tier one'ı gördüğünüz üzere. İlerleyin sonra. Sonra benim en sevdiğim yere geldik. Sonra gelin e, buradaki ilk başta e, şuradaki tier one'ı alın. Sonra gelin buradan çıkın şöyle. Buradaki tier iki'yi alın. Sonra item craft edecek e, eşyalarınız varsa e, buradan craft edebilirsiniz. Buradaki, buradaki de tier bir. Bunu da söyleyeyim dedim. Burada şimdi bir tane double tier iki, bir tane e, normal tier iki göstereceğim. Normal tier iki şu, bunu da almanızı tavsiye ederim. Bundan da güzel şeyler çıkıyor. E, sonra gelin şu tarafa. E, çıkın buradan.
Double vardı burada. Çıkın çıkın çıkın. Buradaki double tier iki alın. Double arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Gerçekten ayrıca çıkma, çıkmaması işten bile değil. Çıkar diye düşünüyorum. Sonra buradan ilerleyin şu tarafa doğru. Şuradaki tier one'ı alın hemen. Şurada. Şurada. Nerede lan? Mesela tier one da o. Burada bir tane, burada bir yerde bir tane daha tier var da şuradaki tier one'ı alın. Daha daha doğru çıkın sonra işte dağdaki tier one'ları toplayın. Buradaki tier one'ı. Sonra hmm, e, sonra şuradaki tier ikiyi alın. Gelin. Bak, buradaki tier iki'den de yağmur çıkıyor. Tier, buradaki tier iki'de alabilirsiniz. Gelin buradaki tier one'ı alın. Gelin e, buradaki double tier iki'yi alın da. İşte double tier one. Arkadaşlar bu böyle direktmen değil. Bir tanesi şunun gibi yani. Böyle ya. Bu böyle double gibi gösteriyor ama double değil. Bir tanesi burada. Bak bu chest böyle gözükmüyor. Böyle şey gibi gözüküyor. Onu da almayı unutmayın öyle. Buradan da çıkın sonra hemen arkadaşlar. Double aldıktan sonra tier one'da o. Ee, sonra burada bir tane tier iki vardı ya. Neredeydi o tier iki? Sonra gelin e, evin içindeki tier one'ı alın. Bu evin içinde miydi tier one? Abi çekil git. Burada bir yerde aynen tier one'ı alın. Hemen şöyle acele etmek istiyorum. Buradaki tier one'ı alın. Ee, sonra buradaki tier one'ı alın. Ee, şu buradaki tier one'ı ve şuradaki tier one'ı ve şuradaki tier one'ı da alın. Ha, ve şuradaki tier one'ı da almayı unutmayın. Eksiklerim varsa videonun altında belirtin. Arkadaşlar. Ee, ilerleyin bu tarafa doğru. Ee, buradaki tier one'ı alın. Sonracığım hmm, nereye gidin? Burada bir tane tier iki vardı. Aynen aynen aynen. Burada bir yer, burada bir yerde bir tane tier iki vardı. Aynen o tier <coughs> Hastayım bu arada arkadaşlar. Lan. Buradaki şunu açmak istiyorum diyeyim. Buradaki tier ikiyi alın. Sonra çıkın buradaki tier one'ı alın. Sonra gelin buradaki tier one'ı alın. Sonra gelin şu şuraları kırdıktan sonra burada bir tane tier one vardı. Aynen. Daha demin de kırdım gördüğünüz üzere. Sonra gelin şuradaki tier ikiyi alın. Hemen o tier iki da şurada. Tier ikiyi aldıktan sonra zaten gelişeceksiniz. Adam kesin. Ortanın yolunu yolunu bulun yani. Ortaya gidin. Ha daha bitmedi, durun pardon. Rotama gelmişiz. Arkadaşlar sonra gelin ee, şuradaki tier ikiyi alın. Sonra şuradaki tier one'ı alın. Buradaki tier one. Sonra gelin ee, buradaki tier one alın. Simsiyah gözüküyor. Sonra gelin şuradaki e, tier ikiyi alın.
Sonra gelin şuradaki tier bana alın. Bak şuradaki. Sonra buradan çıkın mağaradan. Zaten sonra gelişeceksiniz. Ee, gelişince de e, şey olacak. Sizin için güzel olacak. Müthiş olacak hatta, güzel ne demek. Yol üstündeki tier banları da alın ama arkadaşlar. Gelişeceksiniz. Gelişince adam kesersiniz işte. Ortada e, bir şey craft edersiniz. Chest'leri arkadaşlar sizden bana bir tavsiye, benden size tavsiye. Oradaki chest'lere deathmatch başlamadan bakın yani. Bak, bakın, bakmanızı tavsiye ederim. Bakın yani anlayacağınız. Bak ben bir kere e, Gapple falan bulmuştum. Gapple'ım yoktu. Canım da azdı. Ortadaki chestlere bakayım demiştim. Arkadaşlar bugün sizlerle e, bir videoda daha beraberdik. Bir dahaki videoda kadar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.